Tamam, bir Burak çekiyorum.
Gelen metamorfoza başlasın hazır. O benim oynayacak. D B S Reis on kanı kaldırdım.
On.
Hazır dönüşe torbas.
Bir.
İki parti burası. Torbas aldım on kayı.
Bir.
Oyna. Al bana çık. Rafta bonkan bende.
Kür daha.
Rafta bonkan bende. Gel geri.
Başla T P abi.
Kürün de bende. Kürün de bende. Kürün de bende. Bak bak bak.
Angel'a ne?
Yandan kırıyor. Koş. Koş. Al desi gece kurduna. D B S var. Çok kafasına malisi var.
Aldım.
Ne biliyor musun?
Gecenin kürünü kaldırdım.
Öldü.
Parton kalıyorum. Aldım parton kayı. Hazır. Dön arkana.
Kür aldım.
Torna dön kafasına dön. Dön. Torlu bas. Kür tut.
C on
Kür tut. Kür tut. Torlu bas. Gece günü arkasını kaldırıyorum.
Manamı çekiyor.
Alamadım. Okçu kesti onu. Kaldırdım gece günü üstüne oyna. Parton'u kaldırdım gece günü üstüne oyna.
Angel basalım.
Atlan kaldırdım. Gece günü hazır. Bas kafana. Tut metamorfozu sonra hazır.
Gel gel gel.
Elevada koş. D B S var.
Gibi
Oyna malisi var. Bırakma. Aldım patron kayı.
aldın o.
Bırak bana. Bırak bana. Bana bırak. Dön tut bir yana. Barbaros sol elevada. Buff'ını sildim. Oyna. Bırakma. Malisi var.
Bırakma başkanım, bırakma. Nerede diğer?
Hepsi
Gece kurdun aldesi.
Çocuğu
burada hep.
Tek bırakma. Tek bırakma onu orada. Aldım o kası. Kaçma abi. Kaçma. Sakın kaçma. Devam et.
Angel basar üstüne.
Aldım patron kayı. Durma.
öldürüp.
Sağıma gel.
Sağ taraf meşler.
Sağıma gel. Hazır. Torlu bas.
Kilitim yok.
Sağda dön torlu bas. Topçu aldım.
İki.
Bahçenin içi de magi.
on K alıyorum. Aldım on K'yı ben. Luan Kürün bende.
Sakin olma lan.
Z oyna. Şunu kes. Kesme. Sizin Ferko tepesinde koş. Des bende. Koş. Hazır. Bana. Al desi. Koş bas. Hazır. Bak ile koştu. Koştu. Buff'ını kes. Sonra magiye koş. Şunu da kes.
Ben de, ben de mage vurun.
Yürü yukarı doğru. Şunun D B'si var.
Yarım saat Aşağı magi
Tutuyor musun kapıyı?
Aldım on K'yı.
bir var.
Sol, soluna dön.
İki.
Gece, gece günü al desi ve bas kafasına.
Kit.
Torlu. altmış kaldırdım.
Düşürdüm elden.
Luan Şak on K.
On atıyor.
Yetmedi.
Aldım.
Saltanat
Partonka kaldırdım. Oyna.
Var.
Gece günü üstüne bak. Gece gününe vuran var.
Çektim, vurmaya devam ettim.
King Leo'da malisi var. Buffer bu. Güzel.
Biz var kardeşim.
Yaklaştınız mı?
Geldik şu an aşağı düşüyoruz.
Topla. Şundan başla. En son şey var yok.
Sağda
Komut bende değil. Bende mi? Ha, komut şimdi verebildim. Buffer aldesi.
Tamam.
Bizim buffer aldesi bastı kafasına. Aldım o kayı.
Ölme Rafet.
Abi kendine tek kür kaldır. Kürünü kaldır.
Aldım Emre bir daha geldi ondan sonra.
Kaldır kendini. Dön. Şangay dön için malisi var. Oyna. Dön metamorfoza. Bırak metamorfozu. Buffer'ı tut. Buffer oyna. Buffer oyna. Aldım patron kayı. Buffer'ı kes. Dön içine kür tut abi. Torlu. Bas kafana. Onkan bende. Oyna. Buffer oyna. Buffer'ı çok. Atlan kaldırdım. Çok buffer'a.
Ben geldim.
D B'si var. Malisi var. Aldım patron kayı abi. Aldım on kayı. Hazır. Dön buffer'ın kapat. Bizim kapı, kapı. Orta torlu bas. Gece on kat tuttum. Oyna.
Vur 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 vur.
Vur.
Direkt Metamorfoza koş. Hiç bırakmıyorsun. Hiçbir şekilde bırakma.
Demedim ona.
Aynı onun yaptığı gibi yapacağız.
Küçük kol atlayın.
Malesi var. Oyna. Gece konu on kasım Padoka
Kalkanın patladı.
Küp kanka küp.
kaldırdım. Padoka kaldırdım.
Öldü o.
Bak bak benim vurduğuma vur.
Dön.
Benim vurduğuma vur.
Dön kavas. Bit, bitti mi?
O da
Aldım Patonka'yı. Oyna. Dön şimdi sancıya malesi var. Solda arkada. Tam gidiyor. Bu sefer akıllılık yapıyor güya. Sana atıyor küpü. Hazır.
Bugün kaç?
Blinkini. At atlesi. Bas. Bas oyna, bas oyna, bas oyna, bas oyna, bas oyna. Rockma'yı da kes. Onu da bas oyna. Gece on K kaldırdım. Devam et. Blink'e de hazır ol. Koçu olan at blink atlesi bas.
Evet.
Dön arkana bas. Bas. Bas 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 git. Kafasını bir koyayım. Bak şuraya oyna. Bak bak yeni makine bak. Gel buraya bas. Kalanlar buraya bas. Aldım on K'yı. Kalanlar buraya bas. Topçu kaldırdım. Oyna. Çık tepeye. Yine at atlesi. Bas bas da incirini. Aldım on K'yı.
Cele
Kit.
Lan lan.
Hadi geliyor yine.
Hazır. Al gece konu aldesi bas.
Parti bıraktı.
Aldım on K'yı. Diğer taraf geliyor. Topçu aldım. Abi koş kapının ağzına. Livri aldesi bas. Aldım on K'yı.
iki.
Size koş. üç, iki, bir koş. Sağ tarafa doğru. Abi at blink ateşi bas. Ulan sol tarafta varmış.
On.
Aldım on K'yı.
Aldım.
Oo.
Bıraktım. Aldım on K'yı. Yap.
yüz altmış.
bin dokuz yüz yirmi aldım onu da. Ölmesin. Çekti gibi bas. Kavan torlu. Aldım onu.
İki.
Vurun lan.
Çift blink'in var mı?
Tek.
Hazır. At blink ateşi bas. Aldım on K'yı.
İki.
Oyna. Livri aldesi. Bas. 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 Hemen, hemen geri çek bir daha aldım on K'yı. Oyna.
Abi.
Hazır sağ taraf at blink ateşi.
Çok uzağım.
Oluyor.
At, at blink ateşi bas.
Attım.
Bas, bas desem bitiyor.
Kör bunlar.
Bas yürü. Launch'a konka kaldırdın.
Bunları ben.
Yürü. Aldım patonkayı. Almadım yürü. Yürü yürü durma. Yürü durma. Yürü durma. Aldım onu. Oyna. Des bende. Bana al desi. Bas.
Aldım on.
Bas buraya dopşu aldım. Bas. Onka kaldırdım.
altmış.
Aldım. Yürü. Yürü arka doğru. Yürü yürü durma. Balbay durma. Balbay durma. Balbay durma.
Kür kür kür.
Balbayla git.
Attım attım.
Des. Aldım onkayı.
Ben kimseyi.
Çevre aldesi bas. Oyna.
yüz altmış.
Dopçu kaldırdım.
On atıyorum.
Tek on K deniyorum
Pot bas.
Başımızı alırlar.
aparı.
Reis.
Partoka kaldırıyorum. Çekildim yerde. Livri koş. Livri koş. Livri koş. Önüme koş. Arkamızda.
Oradayım baba.
Hazır. Livri aldesi. Bas kafasına. Sa saplı maplı vur. Topçu aldım. Magil pres olacak yoksa. Partoka kaldırdım.
Kalkma canım.
Oyna. Oyna. Devam et. Balbaya on K.
Aldım.
Des bende.
Arka meş.
On.
Bana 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 des al. Aldım on K'yı. Yürü şuna doğru.
Ama geliyor. Ağaçların altı sağ taraf.
Hemen dön sağına.
Taşın arka taraf.
Dön aldım on K'yı. Çevir aldesi bas.
Şimdi aldım.
Devam et.
Livri'ye koş. Livri aldesi. Bas.
Ne yaptınız lan?
Sür. Sür. Aldım o kadar sür.
Ne yaptın yeğen ya?
Ya amına kodumun çarını bak ya.
İki. Bu ne o?
Yok ha, amına kodumun çarı her girdiği yere ölüyor ya.
Ne yaptın yeğen ya?
Oğlum. üç, iki, bir. At linkini. At desi. Bas.
Şöyle.
Aldım o kadar. Oyna. Oğlum Guarda bir öldü lan.
Meşleri
Önüme. At linkini. At desi. Lan totem atamıyorum oraya. Bas sen bas.
Düz vur, düz vur, düz vur.
Maliyeti var. Yürü. Abi sen tohumunu at. At desi gece kurdu. Bilinki at desi bas. Aldım o kadar. Topçu kaldı da. Bilinkin var mı?
Evet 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 evet.
Hazır at linkini at desi bas. Aldım onu. Geri, geri, geri doğru oyna, geri doğru oyna, geri doğru oyna.
Vur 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 vur.
Bak Enix bana vuruyor, sen bana vur. Malisi var.
Ben ondayım. Sıkıntı yok.
Oyna. Chevron'a kaldırdım.
Arbaleri kür.
Açtığı yere gidiyorum.
Partion kaldı. Geliyor. Yeni yaratımın üstüne doğru. Hazır. Ses gücü kurduğunda. üç, iki, bir. At link at desi bas.
Düşürüyorum ellerini.
Oyna. Şunu da kes. Malis var. Tamam, on kasını aldım.
Mele burada, mele burada, mele.
Evet.
Hazır.
Evet.
Al desi. Bas. Bas ve sür. Bas ve sür. Bas ve sür. Bas ve sür. Bas ve sür.
Geçe kür.
Registre malisi var içinde. Oyna. Nuzula vurma.
Kaldı S C.
Sil bas yap. Sivit ama yap.
Sil bas sil bas sil bas sil bas hemen bas. Bak sayıp geçecekler ha.
Geldi okçu geçti.
Şu geçti.
seksen.
Mabuz geçti.
Çiftle.
Bak Mabuz arkamdan gel arkama geçti.
Geldiler. Aldım on.
Kafan doğru bas. Bas şimdi kafana. Bas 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 bas.
dokuz yüz altmış.
Körledim, devam et.
Blue Mes'in süperi var.